Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere hamur yoğurma derdi olmadan tavada kısa sürede hazırlayabileceğiniz patatesli bazlama tarifi vermek istiyorum. Bir tane haşlanmış patatesiniz varsa mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Tarifime ilk olarak kabuğuyla birlikte haşladığım patatesi sıcakken soyarak başlıyorum. Evet, soyduğum patatesi uygun bir kaba alıyorum ve sıcakken eziyorum pürüzsüz olana kadar. Gördüğünüz gibi ezdim. Üzerine iki su bardağı soğuk su koyuyorum. Ve bir blender yardımıyla pürüzsüz olana kadar çekiyorum. Evet, çektiğim hamura toplamda iki tatlı kaşığı tuz ekledim. iki adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı sirke, bir buçuk su bardağından biraz fazla olacak şekilde un ekledim ve pürüzsüz olana kadar bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Evet, kıvamı bu şekilde koyu kek harcı kıvamında olmalı. Küçük bir tavayı biraz ısıttım. Çok az yağla yağlıyorum ve bir buçuk kepçe olacak şekilde hamurdan döküyorum. Kapağı kapalı bir şekilde ilk aşamada kabarana kadar orta ateşte pişirmeyi bırakıyorum. Üzeri kabuk bağlayınca bir spatula yardımıyla ters çeviriyorum. Ve tekrardan kapağını kapatarak pişirmeyi bırakıyorum.
Pişen bazlamamı servis tabağına alıyorum. Her defasında tavamı bir peçeteyle temizliyorum ve çok az yağla yağlıyorum. Ve bir buçuk kepçe olacak şekilde hamurdan dökerek aynı yöntemle pişirmeyi bırakıyorum. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Kullandığım tava döküm tava, dilerseniz normal teflon tavalarda da yapabilirsiniz aynı tarifi. Evet, hamur yoğurma derdi olmadan kısa sürede tavada bazlama sizler de yapabilirsiniz. Dilerseniz kahvaltılarda, dilerseniz ikindi veya akşam çaylarında. Çok pratik ve lezzetli bir tarif.
Evet, son bazlamamı da pişirmeye devam ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.